Şimdi Suriye'de Esad rejiminin devrilmesinden sonra iş başına gelen Şara hükümeti, ki HTŞ hükümeti de diyebiliriz, Kürtlerle arasında bir barış süreci başlatmak için 10 Mart'ta bir uzlaşı metnine imza koydular. Bir anlaşma imzaladılar. Bu metin hemen sonuç doğuracak bir metin değildi. Zira bu yıl sonuna kadar tarafların oluşturacağı komisyonlar aracılığıyla müzakere sürecinin devam etmesi bekleniyordu. Ve yıl sonunda da bir anlamda Kürt güçlerinin, SGD'nin merkezi rejime entegre olmasıyla ilgili bir gelişme öngörülüyordu. Bu tabii Suriye'nin tek devlet egemenliğine, egemenlik bütünlüğünü ve ülke bütünlüğünü koruyan bir tek devlet olması açısından çok önemliydi. Bu süreçte geçtiğimiz hafta önemli gelişmeler yaşandı. SGD ve HTŞ yetkilileri bu 10 Mart an mutabakatına işlerlik kazandırılması için bir dizi görüşme yaptılar. Ancak ilk gün yapılan açıklamalarda bir uzlaşının sağlandığı yolunda haberler yer aldı açık kaynaklarda. Her iki taraftan yapılan resmi açıklamalarda da bu vardı. İşte bireysel olarak değil de Kürt güçlerinin toplu olarak Suriye rejimine entegre olmasının yolunun açıldığı ve Kürt bölgelerindeki kamu görevlilerinin, yüksek düzeyli kamu görevlilerinin, ki bunlar arasında gümrük ve polis teşkilatı da var, atanmasında SGD'nin de görüşünün alınacağı, söz sahibi olacağına yönelik açıklamalar vardı. Ancak dün gelen son haberlerden sonra böyle bir mutabakatın olmadığını, Şara hükümetinin özellikle ABD'nin baskısıyla Kürtlerle merkezi yönetim arasında diyaloğun devam ettiğini ve ABD'nin uyguladığı yaptırımların, özellikle de Sezar yasasının kaldırılması için olumlu bir hava estirilmesi amacıyla olumlu açıklamalar yapıldığına yönelik haberler, duyumlar aldı. Bu da gösteriyor ki eğer bu son açıklama doğruysa Suriye'de bir hayli beklememiz gerekecek. Özellikle SDG ve HTŞ'nin entegrasyon sürecinde önümüzdeki dönemde daha da pürüzler çıkacağını söyleyebiliriz. Zira 10 aylık Şara hükümeti döneminde özellikle Doğu Akdeniz'deki Alevilere yönelik katliamlar ya da Güney Suriye'de, Süveyda'da Dürzilerin başkaldırışları ve İsrail'in müdahalesi de gösteriyor ki Suriye'de birlik ve beraberliğin sağlanması oldukça güç olacak ve doğal olarak Kürtler de ellerindeki silahları ve mevcut güçlerini kolayca terk etmeyecekler gibi gözüküyor. Yani şu anda 10 Mart mutabakatından bu tarafa çok bir hayli yol kat edildiğini söylemek imkansız gibi bir şey.